Tuhaf, hiçbir erkek evine çikolata sok, piscolata sokmayacak yani.
Yani merak etme.
Bizim hanıma yediriyorlar diye onu. <laughs>
Olmayacak abi öyle bir şey. Yani
İsmimi kaçırdım ben ağzımdan ya.
ha? Biz onu bipledik.
Ha, oh.
Biz onu bipledik abi. Biz onu şöyle bipledik.
Abi ben hala şeyin şokundayım da. Ot- otobüsteyim ben hala.
Ama seni bip...
<laughs> Evet evet evet.
Devam edebiliriz abi. Abi o reklam bana hiç gerçekçi gelmedi ya. Kaslı erkekler olur mu? Biz onun gerçekçisini yaptık.
Buyursunlar.
Hadi bakalım.
Çikolata. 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 Aa, bu ne ya? Bu çikolata. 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 Çikolata.
Piscolata. Sanının tadını aldım bir kere.
O vücudun hangi kısmıydı ya en son?
Göbek. <laughs> O titriyor ya, gülüyor normalde abi orada. Hı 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 diye gülüyor orada.
Abi, o balinanın gözü gibi.